Arkadaşlar ismimi söyleyeyim şöyle. İsmim King of Chess e, altmış dört. Şöyle göstereyim. Tamam arkadaşlar. O zaman arkadaş olmak istediğinizde şöyle bana atarsınız. Şöyle bir girelim yine. Bir tane daha da bir aim kasacağım. Başladık. Let's go, let's go. Vandal değiştireceğim ve şu mouse'u bir kurutacağım. Çok terledim ya. Elim çok terli, avuç içi. Şimdi bulacak ama. Çok güzel.
Karşılaşma bulundu.
Bu arada arkadaşlar bende bütün ajanlar var. Size söylemeyi unuttum sanırım. Hangi karakteri Kayo.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Şöyle O P oynasam. Ya Rabbi bak şu arkadaşlar kasa almak istiyorum ya. Çok kasıyor abi. Ben kendim mi toplasam diye düşünüyorum. Baksana görüyor musun? Oradan oraya geçiyor. Ben ne yapayım? Baksana bak bak kasıyor, izle. Baksana abi, görmedim. Bak. Abi Allah aşkına çıldırım. Yani çıldırma, sana yüz T L ver. Veririm yani o kadar. Şuna bak. Şuna. Tam gerizekalı. Lan lan lan. Ya. Toşit sova ya. Baksana lan vuramıyorum. Gel lan. Ya tam gerizekalı. <laughs> Viper'a bakın arkadaşlar.
Savaş.
Emniyetler kapalı. Çatışma serbest.
Vay vay vay. Şimdiden neler geçiyor ya bak. Bu Odin mesela top shit bence bana. Şerefsiz. Şuradan Odin sesi geliyor. Bir tane şerif vardı. Bak bak. Bak. Gerizekalı Gekko. Odin almış yürüyerek sıkmaya başlıyor. Bak şu an kasacak mesela. Bak gördünüz mü? T P atıyor. Bak ben yürüyorum ya. Lan. Şöyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Size sormak istiyorum ama. Şimdi e, o az önce baktığım yerden geliyor ses ama adam yukarıda. İmkansız. Lan. Ya vay şerefsiz. Bak Odinleri gram sevmiyorum. Bak şu mesela kasacak izle. Durduk yere şuraya tip atacak şuraya. Vay ya. Sönme de gel yani. Bak bak görüyor musun? Ya aga. Ya bak masaya da vurmuyorum ya. Şu an benim
Ezip geçiyor.
yani şu an sinirlenmemiş halimi görüyorsunuz. Az sonra ya masayı masaya çok pis vuracağım. Bunun gibi mesela. Gel lan. Ya korkan mı? Odinciyim ben de artık. Ben adam gibi bilgisayar. Baksana. Hiç kasmıyor ya adamda. Baksana görüyor musunuz? Hayır ben başlayacağım. Şuna bak şunu yüz elli, bunu yüz yirmiye al daha iyi. Şimdi de sabit kas. Yine kasıyor. Ping de yok ki.
Mesela ben şu an botum biliyor musunuz? Sabır. Ya bak gördünüz mü nasıl kastı? Şimdi bir şeyleri kırsam şu elindeki mouse şu an bin T L. Klavyeni kırsam iki bin beş yüz T L. Monitörü kırsam altı bin T L. Ben ben neyi kırayım ki? Bir şey kıracak böyle en fazla kurulan bir ayı kadar. Arkadaşlar şöyle bak, performans gayet iyi. Şu an böyle mesela örnek veriyorum tabi. Şu an istesem çıkarım. Bak şerefsiz. Mesela geri bu, bu ne bak, bu ne, bu ne? Bu ne?
On öldürme kaldı.
Ben öyle yapsam bilgisayar kasıyor. Ya bir fanlar mı temizlesek diyeceğim. Olmuyor. Neyse şikayet etmiyorum ben. Sadece bir video. Ne olabilir ki? Çıldıracağım. Bak bile daha iyi oynarım bak ile.
Beş öldürme kaldı.
Tam bir top oynuyorum. Ben pusuyor musun sen iki saattir? Şimdi kıracağım.
Bir öldürme kaldı.
Yani bir kere aldım. Ya. Bu arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle sistem son hali. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.